YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle ikinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz sözcü yayıncılığı inceleyeceğiz. ikinci sınıf İngilizce kitabı Animals cevapları sayfa yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz. ikinci sınıf İngilizce kitabı onuncu ünite Animals soruları ve cevapları. ikinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz. bir. Listen, point and repeat. Cevap, dinleyin, işaret edin ve tekrarlayın. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık kitabı sayfa yüz otuz beş cevapları. iki. Listen and tick the correct animal. Cevap bir. Elephant, birinci şık doğru. iki. Lion, ikinci şık doğru. üç. Monkey, birinci şık doğru. dört. Snake, ikinci şık doğru. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık kitabı sayfa yüz otuz altı cevapları. üç. Read the sentence and write. bir. I like chickens. iki. Oh, I don't like goats. dört. Oh, I don't like cows. üç. I like sheep. beş. Oh, I don't like donkeys. altı. I like horses. bir. I like chickens. iki. Oh, I don't like goats. üç. I like sheep. dört. Oh, I don't like cows. beş. Oh, I don't like donkeys. altı. I like horses. dört. Draw or say. I like sheep. I don't like cow. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık kitabı sayfa yüz otuz yedi cevapları. beş. Listen and repeat. Cevap, dinleyin ve tekrarlayın. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık kitabı sayfa yüz otuz sekiz cevapları. altı. Put or say. Cevap. bir. Walk doğru. Jump yanlış. Swim doğru. Climb yanlış. iki. Walk doğru. Jump doğru. Swim doğru. Climb doğru. üç. Walk doğru. Jump doğru. Swim doğru. Climb doğru. dört. Walk yanlış. Jump yanlış. Swim doğru. Climb doğru. altı. Walk doğru. Jump doğru. Swim doğru. Climb doğru. yedi. Walk doğru. Jump yanlış. Swim doğru. Climb yanlış. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık kitabı sayfa yüz otuz dokuz cevapları. yedi. Listen and tick the correct picture. Cevap, dinleyin ve doğru resmi işaretleyin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum ve sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler. Forum ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle ikinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz kırk sözcü yayıncılığı inceleyeceğiz.
İkinci sınıf İngilizce kitabı Game Time cevapları sayfa yüz kırk. İkinci sınıf İngilizce kitabı onuncu ünite Animals Game Time soruları ve cevapları. İkinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz kırk cevapları. Pick up a card, mime the animal, help your friends to find it out. Cevap, sınıfta kartlar yazarak evcil hayvanların taklidini yapınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum web sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler. Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle ikinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz kırk bir sözcü yayıncılığı inceleyeceğiz. ikinci sınıf İngilizce kitabı Fun Time cevapları sayfa yüz kırk bir. ikinci sınıf İngilizce kitabı onuncu ünite Animals Fun Time soruları ve cevapları. ikinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz kırk bir cevapları. Listen, sing along with the song and act it out. Cevap. Dinle, şarkıya eşlik et ve canlandır. Elephant, elephant, can you fly? No, I can't, no, I can't, I can fly. Elephant, elephant, can you walk? Yes, I can, yes, I can, I can walk. Little fish, little fish, can you walk? No, I can't, no, I can't, I can walk. Little fish, little fish, can you swim? Yes, I can, yes, I can, I can swim. Monkey, monkey, can you swim? No, I can't, no, I can't, I can swim. Monkey, monkey, can you climb? Yes, I can, yes, I can, I can climb. Boys and girls, boys and girls, can you sing? Yes, we can, yes, we can, we can sing. Boys and girls, boys and girls, can you dance? Yes, we can, yes, we can, we can dance. We can sing, we can dance, yes, we can. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum web sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle ikinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı sözcü yayıncılığı inceleyeceğiz. İkinci sınıf İngilizce kitabı Let's Break cevapları sayfa yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı. İkinci sınıf İngilizce kitabı onuncu ünite Animals Let's Break soruları ve cevapları. İkinci sınıf İngilizce kitabı sayfa yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı. bir. Match the words with the animals. Cevap: Cow, sağ taraf üçüncü görsel doğru. Horse, sol taraf birinci görsel doğru. Donkey, sol taraf sonuncu görsel doğru. Sheep, sol taraf üçüncü görsel doğru. Goat, sağ taraf birinci görsel doğru. Duck, sağ taraf sonuncu görsel doğru. Chicken, sol taraf ikinci görsel doğru. Spider, sağ taraf ikinci görsel doğru. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık kitabı sayfa yüz kırk üç cevapları. iki. Tick the correct picture and say. Cevap: A dog can swim. İkinci görsel doğru. iki. A spider can climb. İkinci görsel doğru. üç. A goat can run. İkinci görsel doğru. dört. A bird can fly. İkinci görsel doğru. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık kitabı sayfa yüz kırk dört cevapları. üç. Look at the pictures and search the correct actions. Cevap: birinci. I can swim, sing. Sing doğru cevap. iki. I can dance, jump, dance doğru cevap. Üçüncü. I can walk, fly, walk doğru cevap. Dördüncü. I can fly, swim, Swim doğru cevap. Beşinci I can jump, climb, jump doğru cevap. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık Kitabı sayfa yüz kırk beş cevapları. dört. Look at the picture and say cevap. Ducks can one. What's this? Answer and point. Cevap elephant, lion, monkey. İkinci sınıf İngilizce Sözcü Yayıncılık Kitabı sayfa yüz kırk altı cevapları. altı. Draw your favorite animal and tag. I can. Cevap the lion or lion is one of the big cats, the genus Panthera and is member of the feline family. Adult males with a head to body length of one hundred eighty, two hundred eight are larger the females one hundred sixty, one hundred eighty-four centimeters long. It is social species that forms groups called pairs. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum web sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler.